Bu düşmüş ölümlüden çok daha kötüleriyle karşılaştık. Ama biz tanrılarız. Ölümlülerin taptığı bizleriz. Bu topraklara hükmedenler bizleriz. Bir huysuz aptal yüzünden bir kenara itilmeyecek olan bizleriz. Kardeşlerim, bizi uzun zamandır bölen küçük şikayetleri bir kenara bırakın. Birleşeceğiz. Birlikte duracağız. Ve ben bu belayı yok edeceğim. Olimpos galip gelecek. Kratos'a karşı tüm Olimpos güçlerini birleştiren Zeus, ölüm döngüsünü yani kaderini değiştirmek için elinden geleni yapacağını ve tahtını asla kaybetmeyeceğini umarak bu sözlerle aslında ikinci Titanomachi'nin başladığını söylemişti. Seri boyunca Kratos'un yaşadığı onca acıyı ve intikam yolunu izleyen bizler onunla empati kurarak düşmanlarını tek tek ortadan kaldırmaya hazırdık. Ama her şeyin öncesinde bu olayların arka planına yani çıkış noktasına Zeus'un mitolojide neler yaşadığına bir göz atmamız gerekiyor. Çünkü Zeus'un mitolojideki efsaneleri aslında Kratos gibi bir oyun karakterinin yaratılmasına sebep olurken aynı zamanda God of War markasını da God of War yaptı. Yunan mitolojisinde Kronos ve Rhea'nın evliliklerinden Hestia, Demeter, Hera adında 3 kız, Hades, Poseidon ve Zeus adında 3 erkek çocuk dünyaya gelir. Babası Uranüs'e yaptıklarını unutamayan Kronos, kendisinin de oğullarından aynı karşılığı göreceğinden korkar ve bu yüzden karısının her yeni doğurduğu çocuğu yutup karnında saklar. Bu duruma üzülen Rhea, Gaia'nın nasihatlarıyla yalnız Zeus'u onun elinden kurtarmayı başarır. Tanrıça Zeus'u yanına alarak gecenin karanlığından faydalanarak çabucak koşup Girit adasındaki İda Dağı'nın tepesine çıkar. Orada Gaia çocuğu alır ve onu bir mağaranın dibine saklar. Rhea daha sonra kocaman bir taşı kundak bezlerine sarıp Kronos'a verir. Buraya kadar olan kısım efsanelerde hep aynı ama bundan sonra aslında farklı farklı versiyonları mevcut. Mesela bir eserde Zeus, sürülerinin kurtlardan korunması sözü alan Giritli bir çoban ailenin yanında yetiştirilir veya başka bir eserde Sayna suratlı bir nymph tarafından yetiştirilir. Zeus da buna şükran duyduğu için onu yıldızların arasına koyar veya Adamantia adlı bir nymph tarafından bir ağaca asılarak yere, göğe ve denize hükmeden Kronos'tan gizlenerek yetiştirilir. Nymph olarak bahsedilen varlıklar aslında bir nevi peri olarak tasvir ediliyor. Ölümsüz değiller ama tanrılar gibi ambrosia ile beslendikleri için her zaman genç, güzel kalıyorlar. Bir diğer versiyonda Zeus, Amalthea adlı bir keçiyle birlikte Kuretalar tarafından yetiştiriliyor. Kuretalar Zeus'un annesinin rahibeleri olarak biliniyor. Ormanların sık dalları arasında büyüyen Zeus'un ağlamaları babası Kronos tarafından duyulmasın diye Kuretalar onun başında kalkanlarını çarpıştırarak gürültüler çıkarıyorlar. En bilindik versiyonsa bu kısımdan önce Gaia'nın onu Mağarada saklamasından sonra Gaia tarafından yetiştirilmesini anlatır. Olgunluk çağına gelmiş Zeus saklandığı mağaradan çıkar ve çıktığı gibi savaşa hazırlanır. İlk iş olarak yeraltı ülkesine gider ve Kronos'un hapsettiği Kiklopları ve 50 başlı 100 kollu Hekatoncheir'ları serbest bırakır. Kikloplarsa buna karşılık Zeus'a yıldırımlarını hediye eder. Savaş Kiklopların Hekatoncheir'lerle birlikte devasa büyüklükteki kayaları gökyüzündeki Titanlara savurmasıyla başlar. Her bir Hekatoncheir 100 koluyla aynı anda 100 taş atabildiğinden çok büyük miktardaki iri kayayı Titanlara atarak onları geri püskürtmeyi başarırlar. Bu esnada Zeus da şimşekleriyle Titanlara saldırır. Sonra Rhea'nın verdiği kusturucu bir içecekle Kronos'u yuttuğu tanrıları ve taşı çıkarmaya zorlar. Titanomachi yani Titan Tanrı Savaşı'nda Zeus ve kardeşleri Hekatoncheir'lerle ve Kikloplarla birlikte Kronos'a ve Titanlara karşı savaşırlar. Sonra da Zeus, Kronos ve Titanları gökten kovup dünyanın dibine, yerin ve denizin alt tabakasının daha da altına yani Tartarus'a atar. Bu savaşta Zeus'a karşı savaşan Titanlardan biri olan Atlas, Zeus tarafından gök kubbeyi omuzlarında taşımakla cezalandırılır. Bunların ardından tanrılar arasında kura çekilir ve Hades'e yeraltı, Poseidon'a denizler, Zeus'a ise gökler düşer. Bu savaştan sonra hikmet ve akıl tanrısı bir Okeanid olan yani Nymph olan Metis Zeus'tan hamile kalır. Ama Gaia'nın bir kehaneti vardır. Metis'in Zeus'tan doğuracağı bir erkek çocuğu zamanı geldiğinde onun iktidarını elinden alacaktı. Bu kehaneti duyan Zeus aynı babası Kronos gibi çocuğunu yutmak ister ve hamile karısı Metis'i yutar. Ama bunun sonucunda Athena ölmez ve daha sonra Zeus'un kafasından doğar. Zeus kızının kendini affetmesi için ona mızrak, miğfer ve kalkan verir. Böylece Zeus kuşaktan kuşağa geçen iktidar lanetini yok eder ve değişmez bir düzen kurar. Fakat savaşın sonucunda tanrıların Tartarus'a attıkları Titanlar gökyüzünü sırtında taşımak zorunda kalan Atlas ve Kafkas dağlarına zincirlenmiş Prometheus Gaia'nın çocukları olduğundan Gaia buna çok öfkelenir. Bu yüzden Gaia'nın çocukları Typhon'la Echidna Olimpos tanrılarına saldırır. Tanrılar bu savaşta birçok gigant yani Yunan mitolojisindeki devlerle savaşır. Bunun üzerine Zeus da Typhon'la savaşıp onu yener ve Echidna ile beraber onları Etna Dağı'nın en dibine kapatır. Mitolojide bahsedilen bu olaylara dikkat ettiyseniz Santa Monica 3 karakter üzerinden ilerlemiş gibi gözüküyor. Zeus, Gaia ve Athena. Tabii ki burada yardımcı oyuncular Gaia ve Athena olurken Zeus aslında başrolde diyebiliriz. Doğal olarak baktığımızda da 2018 yılına kadar aslında biz her ne kadar Kratos'u kontrol etsek de aslında Zeus'un mitolojideki hikayesinin içine kurgusal olarak entegre edilmiş bir karakteri oynuyorduk. Çünkü mitolojide de bahsedildiği gibi Santa Monica ufak bir dokunuşla Metis'le Zeus'un çocuğu yerine Kalisto ile Zeus'un oğlu Kratos'un kehanetlerdeki gibi Zeus'un iktidarına el koyduğunu göstermişti. Kulağa garip geleceğinin farkındayım ama Zeus'un iyiliksever tavırları özellikle ilk oyunda kendini gösteriyor. Kötülük yapanları ve yeminini bozanları cezalandırmaya çalışıyor ve hatta Kratos'ta empati kurarak şefkatli yanını ona göstermeye çalışıyordu. Kratos'un yaptığı tüm korkunç eylemlere karşı Ares'e karşı şikayetlerini de dile getiriyordu. Her ne kadar Zeus yardımsever gözükmeye çalışsa da bir yanı sürekli Deimos'tan korktuğunu da gösteriyordu. Çünkü işaretli bir savaşçının kehaneti yüzünden kendi oğlu Deimos'u sonsuza kadar hapsedip sonsuz işkenceye mahkum etmişti. Yani bu iyiliksever tavrının altında başka şeyler yatıyordu. Bunun dışında eski müttefiki Prometheus'u da ölümlülere yardım etmek için Olimpos ateşlerini kullandığında sonsuz işkenceye mahkum etmişti. İşte bu nedenlerden dolayı Kratos Pandora'nın kutusunu açtıktan sonra kutudaki kötülüklerden biri olan korku Zeus'u çok rahat bir şekilde ele geçirebilmişti. Korku musibeti Zeus'un bedenini ve zihnini tamamen ele geçirdiğinde Zeus artık hiç olmadığı kadar zalim, öfkeli, paranoyak ve güce aç bir tanrıya dönüşmüştü. Pandora'ya davranışları ve zulmetmesi korku musibetinin en net kanıtıydı. Ayrıca daha önce paylaştığım Pandora kutusu hakkındaki videoma kanalımda veya bu videodaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Bir süre sonra kutunun kötülükleri aynı zamanda Zeus'un Kratos'a karşı yoğun bir korku beslemesine de neden olmuştu. Artık Kratos'un kehanetlerde önceden bildirilen ve Zeus'un kendi babası Kronos'u devirmesine yol açan baba katili döngüsünü sürdürecek işaretli savaşçının o olduğunu fark etmişti. Ares, Thanatos ve Persephone'nin yanı sıra Kratos'un Furileri de acımasızca öldürdüğünü gören Zeus, içindeki korkularıyla birlikte Kratos'u izliyordu. Kratos'un Olimpos'un diğer tanrılara duyduğu yoğun nefret ve yıkıcı davranışları da gitgide daha da şiddetleniyordu. Kratos savaş tanrısı olarak hükümdarlığı sırasında Yunanistan'a saldırmıştı. Buna karşılık Zeus bir kartal şekline bürünerek Kratos'un gücünü Olimpos'un kılıcına aktarması için kandırmıştı. Zeus Kratos'u neredeyse ölüm noktasına getirdikten sonra Kratos halkının düşmüş tanrılarına yardım etmelerini engellemek için ve Kratos'u daha fazla cezalandırmak için Zeus Sparta'yı tamamen yok etmişti. Bu süreçte yüzlerce masum insanı öldürerek paranoyasını tamamen dışa vurmuştu. Kendi ailesi Olimpos tanrıları bile artık kendilerini güvende hissetmiyordu. Çünkü Zeus onları Kratos ve Titanlara karşı olan savaşında sadece bir piyon olarak görüyordu. Babası Kronos'un korkunç şeyler yaptığını bilmesine rağmen Zeus, görünüşe göre babasının günahlarından dolayı kendisini bir zamanlar babasından kurtaran Gaia'da dahil olmak üzere tüm Titanlara ihanet etmeye ve onlara karşı çıkmaya hazırdı. Hatta Zeus kendi annesi Rhea'yı onu Kronos'tan kurtarmasına rağmen Titanların yanında yer aldığı için Tartarus'a mahkum etmişti. Ama Atlas'a göre Zeus'un Titanlara karşı savaşı da ölümlüleri yönetme arzusundan dolayı güce olan açlığından kaynaklanıyordu. Zeus'un diğer tanrılara, ölümlülere ve Titanlara karşı davranışı gerçek Yunan mitolojisinde Zeus'un diğerlerine nasıl davrandığıyla neredeyse mükemmel bir şekilde örtüşüyor. Yani tıpkı oyunlarda Zeus'un zalim, kontrolcü ve oldukça kötü olması, Zeus'un Yunan mitolojilerinde yazılan birçok korkunç şeylerden nasıl sorumlu olduğunu da gösteriyor. Neredeyse hiç kimseye saygısı yoktu ve kendi kardeşleri, hatta ilk doğan çocukları da dahil olmak üzere kişisel hedeflerini ilerletmek için Elinden gelen herkesi kullanmaya devam ediyordu. Hatta tüm ailesi öldürülürken hiç umursamayacak kadar ileri bile gitmişti. En yakın aile üyelerinin ölümlerinden dolayı herhangi bir pişmanlık ya da üzüntü duymadan yalnızca Kratos'u öldürmeye odaklanmıştı. Zeus'un bu doğal olmayan soğukluğunun sorumlusu Pandora'nın kutusundan kendisine bulaşan kötülüklere atfedilirken Zeus bundan çok daha önce de zaten böyle korkunç birisiymiş diyebiliriz aslında. Sonuçta kutunun kötülükleri kişilere bulaşırken içinde eğer o kötülük varsa rahatça ele geçirebiliyor. İskandinav mitolojisinde Pandora kutusu gibi bir şey yok ama eğer Zeus kutunun kötülüklerine maruz kalmasaydı aynı Odin gibi olacaktı diyebilirim açıkçası. Odin'i ele geçiren bir kötülük yok ama Odin de Yunan mevkidaşı gibi benzer kişiliğe ve arzuya sahip bir tanrı. Bu da beni şu sonuca ulaştırıyor. 2018'e kadar Kratos'un baş düşmanı Zeus, 2018'den sonra Atreus'un baş düşmanı Odin'le karşılaşmıştık. Aslında iki benzer final boss, iki benzer tanrı, yani Zeus'un mitolojisi ve karakteri şimdiye kadarki God of War oyunlarını bir yere kadar taşımış diyebiliyorum. Ama Zeus'un Odin'den farkı mitolojik hikayeleri sayesinde bize başlangıcı oluşturması ve kültleşecek bir hikaye sağlamış olması. Oyun karakterleri serisi kaldığı yerden devam edecek arkadaşlar. Kanalımdaki topluluk kısmında bir sonraki oyun karakteri anketine katılmayı lütfen unutmayın. Ayrıca artık kanalımda oynatma listesi olarak oyunları ayrı ayrı evrenlere yani lore'lara da ayırmaya başladım. Bu yüzden aslında size bir oyun karakteri anlatırken bir yandan o karakter videosu hangi oyuna aitse onun evrenine oynatma listesine de gelecek. Bunu ayrıca bir belirtmek istedim. Beni sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Canlı yayınlarda ve başka içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın.